Evet. Merhaba.
Merhaba.
Ben
Arkadaşlar hayvancılıktan sıkılmadım. Sadece uykusuz ve yorgundum. Ama iyiyim bugün.
içerlemiş gibisin.
Ya çünkü gece en son hangisini çektim takip bile edemiyorum ama çok uykusuz kaldık ve çok yorulduk. O yüzden biraz ben de uykusuzluğa dayanamıyorum. Ama uykum...
Bu arada şeyden YouTube yorumlarına ben bakıyorum da şimdi söyledim videoyu açmadan önce. Onun yüzünden <laughs> daha merhaba demeden cevabını verdi.
Aynen.
Şimdi çekilirsen ana konuya odaklanalım. Kenara alalım seni.
Bak sen iyice bir şey oldun ha.
Bak çekil, ana konu kaçıyor. Çekil abi. Evet, geçen videoda Nazlı'nın kaç günü var diye sormuştuk. Herkes tahmin yapmış 3-5 gün diye. Hiçbiriniz bilemediniz. Akşamına doğurdu. <laughs> Akşamına doğurdu. Bu da onun yavrusu. Maşallah. Böyle şimdi koşuyor. Heh.
Ama gerçekten evet.
Bu limuzin tohumu kullandık bunda. Soran arkadaşlar oluyor. Lamborghini boğası. Boğanın ismi. Doğduğunda böyle çok istekli emmiyordu. Ertesi gün de aynı şekilde devam etti. Böyle sürekli bizim elimizle yardım etmemiz gerekiyordu. Ben sürekli elimle buldurdum falan. Sonra ertesi gün devam etti bu durumu. Veterinerimizi çağırdık. O da dinlediğinde ciğerinde böyle bir hırıltı olduğunu fark etti. Bir iğnesini yaptık falan. Dün akşamdan beri çok güzel istekli çekiyor sütü.
Evet.
Gayet keyfi de yerinde, koşmaya da başladı. Biraz halsizliği vardı ilk doğdu ilk gün. Ama biz diğer buzağlardan biraz ne derler, hazırlıklı olduğumuz için biraz hareketsizdi. Hemen önlemini aldık. Şu an gayet sağlıklı.
Evet.
Çok da güzel.
Dışkılamada sorunu vardı. Yani aynen dışkılayamamıştı.
Heh, onu söyleyecektim, evet.
Bu buzağlar ilk doğduğunda sütünü emiyor, ayağa kalkıyor. Biraz yani bir iki saat içinde böyle o bağırsaklarındaki bir şeyi çıkartmaları gerekiyor. Onu çıkartamadı. İyi süt içemediği için. Uğraştık, biberonla da verdik, annesine de emdirdik. Olmadı ama dün işte ilaç iğnesi yapıldıktan sonra ağrısı varmış biraz. O yüzden keyifsizmiş. İğnesini yaptıktan sonra güzelce emdi ve gerçekten <laughs> yaptı. O kadar mutlu olduk ki içimiz rahatladı. Bugün de böyle neşesi, keyfi yerine geldi çok şükür.
Evet. Renkleri inanılmaz. Yani çok komik. <laughs> Heh, bakayım suratına. Gözleri güzel bir renk. Çok insana yakın. En insana yakın bu. Dost canlısı. Geliyor sürekli sürtünüyor bacağına. Şu anda çiş yapıyor. Odaklanamıyor. Renkleri böyle sırtı. <laughs> Bizim Şirine'ye benziyor. Bu arada şeyi göstereyim. Elması. Geçen videoda bütün ahırı çekerken onu nasıl göstermemişiz? Ya da denk gelmemiş. Elmas. Elmas.
Elmas şu an yemle meşgul. Elmas'ın 2 ayı var. Onu da dün hatta veteriner gelince onun fizyolojik olarak böyle karnı biraz şişkin. Gebeliği kaldırabilir mi? Bunu çok merak ediyorduk. O sebeple veterinerimiz gelince hani bir bakalım dedik, bir sıkıntı var mı? O da muayene etti ve kafasına dokunduğunu söyledi. <laughs> Hem de işte büyük bir yavru olduğunu. 2 ayı var onun da. 2 ay sonra doğumu var.
Sütten keseceğiz onu.
Evet, bu ara artık 2 günde bir sağmaya başladık. Yavaş yavaş kuru döneme giriyor olacak. Peki sen bu hayvanı, belki buraya şey koyarım. Aynen koyarım. Nazlı'da kullandığımız tohumu gösteririm. Babasını da gösteririm bu yavrunun. Ama direkt annenin vermesi, renkleri buzağıya direkt kendisi geçirmiş ve boğayı da bozmuş. Hiçbir şekilde baba etkenini verememiş yani. Geçirememiş, baskın olamamış. İlginç bir birleşim çıktı ortaya. Hatta şu an meme arıyor. Mu? Yok. Burası şu an kreş gibi.
Her yerden bebek çıkabilir.
Her yerden bebe çıkıyor. Şimdi beslemelerini yaptık. Anne vakti. Şu an birlikte vakit geçiriyorlar. Bir yarım saat dediğim gibi devam edecek bu.
Peki bizim iki buzağının da birinin birinci cemrede, diğerinin ikinci cemrede doğması.
Evet, öyle bir denk gelme olmuş herhalde.
Aynen öyle oldu.
Evet, şöyle genelde göstereyim. Geçen videoda anlaştık yonca için. Bugün günlerden salı. Yarın akşam getirecek arkadaş. Bakalım yoncaları da alacağız ahırımıza. Bunlar yine aynı. Güreşmeye devam ediyorlar. En yakın şu an Ferhunde. Onun da günü doldu, 2 gün geçti. Merakla bekliyoruz. Bu ara sürekli ahırdan video çekiyoruz.
Çünkü sürekli ahırdayız.
Evet, bu ara sürekli ahırdayız. Şeyda Nur'un videonun başında anlattığı gibi biraz yorgunuz gerçekten. Ne oldu?
Ama özlemişiz bu yorgunluğu. Uzun zamandır böyle sakin bir süreç vardı. Buzağların gelmesi bize biraz neşe getirdi.
Aynen öyle. Rutinimiz başlamıştı.
Biraz rutin bozuldu, güzel oldu. Atraksiyon. Bu arada şey yaptık. Instagram'dan takip edenler belki görmüştür. Fındık fidanları için arkadaşlarımız geldi. Onunla ilgili videolar çektik ama sanırım YouTube'luk video tam çekemedik çalışmaktan. <laughs> Belki görüntüler varsa onları koyarım ama asıl görüntüler Instagram'da olacak. Oradan da paylaşımlar yapıyoruz. Bilginiz olsun.
Efendim anneciğim. Var var. Hatta şeyden bizim evde ben ahırdayım da alacaksan ben.
Evet, hep çan sesleriyle olmaz. Biraz da diğer taraflara bakalım. Bu çan seslerini bizim kulaklarımız artık algılamıyor ama siz bazen yazıyorsunuz yorumlara çok fazla çan sesi geliyor diye. Ben videoyu editlerken bile görmüyorum. <laughs> O yüzden yani kusura bakmayın. Ama hayvanlarda o çan olmak zorunda. Burası Aden'in çöplüğü demeyeceğim. Şöyle bakalım hemen. Aden ne bulursa, özellikle sobaya yakacağımız odunları kapının önünden alıyor, buraya getiriyor. Bakalım, pet şişe çok sever. Belli oluyordur. Taşlar, odunlar, odunlar, priz var şurada bir tane. <laughs> Topları burada. Şimdi yine bir odun daha kaptı kapının önünden. Yani odunlarımızı sürekli bu arkadaş bitiriyor. Biz onun aldığı yerlerden topluyoruz. Bıraktığı yerlerden topluyoruz artık. Fidanları bitirdik sonunda. <laughs> Çok çok şükür diyelim. Burada büyük bir tepe yapmıştım. Kumdan bir tepe yapmıştım. Arkadaşlar gelecekti. Onu dediğim gibi Instagram'dan paylaştık. Yaklaşık 5-6 kişi arkadaşımız bu yakın bölgeden, Saltukova'dan. Hep beraber yaptık, bitirdik. Birazdan onları da gösteririm. Bunlar şimdi burada kalanlar. Burada da yanılmıyorsam bakayım 5, 10, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Burada 100'e yakın tane var sanırım. 100 civarı var galiba burada. Ve hala biraz fidan kaldı. Onları nemlerini kaybetmesin diye buradalar. Onları artık poşete değil, çünkü poşet yeteri kadar sipariş verdik. 700 tane sanırım, 700 civarı tüpledik. Diğerleri burada. Bunlar direkt toprağa dikeceğiz. Artık ne kadar çıkarsa diye.
Bak yine farklı bir odun aldı garajdan. Bir yeri daha var. Orası da şurası. Hep beraber gidelim. Onu da buraya bıraktı. Evet. Burada da farklı bir odun modelleri. <laughs> Aden. <laughs> Kazlar ve ördeklerin keyfi yerinde. Bu havayı çok seviyorlar. Çok soğuğu da sevmiyorlar. Çok sıcağı da sevmiyorlar. Güneşte gölge aramaktan, suya girmekten falan biraz yoruluyorlar ama bu havaları çok seviyorlar. Sürekli ayaktalar, hareket halindeler. Keyiflerini kaçırmayacağım şimdi yaklaşıp. Havada bugün Fındıkdere'de, Saltukova'da böyle. En son şimdi şu yaptığımız fidanlara bakacağız. Evin şu yan tarafında buradan görünüyor. Burada da böyle bir <laughs> fidan ordusu var diyelim. Gerçekten çok zorlandık. Arkadaşlar olmasa yetiştiremeyebilirdik ama sonunda bittiler. Bunları hatta YouTube'da bir peyzaj takipçimiz, izleyenimiz yazmıştı. Bunları daha sonradan daha başarılı yaptık. Çünkü biraz kum seviyesini arttırdık. Ve böyle biraz daha kumlu bir yapı oluştu ama o sıralarda yaptığımız şunlar mesela. Bunlar çamurlu toprakla olmuştu biraz da. Bunların akıbetini çok merak ediyorum. Acaba olacak mı? Olmasını ümit ediyoruz. Tepe burumlarını da yaptık. Şu anda böyle. Burada da 600 civarı olsa gerek. Tabii ki bunlar net rakamlar değil ama. Aden Allah seni. <laughs> Bunların şimdi Mart ayındayız. Baharda tabii buralar otlanacak, altları otlanacak. Belki yabani otlar çıkacak. Bunlarla ilgili bir bakım yapacağız ama onun dışında şu an bizi uğraştıracakları bir kısım kalmadı. Zaten sene sonuna doğru da toprağa girecekler. Öyle. Videoyu burada bitirebiliriz. Zaten yakın zamanda yine bir video gelecek. Yeni haberler var tabii ki. Sonraki videolarda görüşmek üzere.